Selamun aleyküm. Sayfamızı takipte olan bir beyefendi eşine dışarıdan alınmış gibi el açması kıymalı börek tarifi istedi. Ben de hemen işe koyuldum. Önce iç harcını yapmamız gerekiyor. beş tane büyük soğan aldım. Onları küçük küçük gördüğün üzere doğruyorum. Şimdi pişirme işlemi için ocağın başına geçelim. Tavayı ocağa kattım. Orta ateşte ısımı ayarladım. Önce üç yüz gram kıymayı şöyle kavurmak üzere ekledim. Hiçbir şey yok içine bak. Yağ falan koymadım, gerek yok. Kendi yağ ile kavrulur bu. İçerisine yarım çay bardağı cıvık yağ ekliyorum. Hiç beklemeden doğradığımız soğanları katalım lütfen. Soğanın miktarı fazla olduğu için soğanın pişmesi, yumuşaması yedi sekiz dakikayı bulacaktır. Yumuşasın iyice, olur mu? Güzelce karıştır. Tamam, sulandı, gördün mü? Baharatlarda bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı karabiber ve pul biber. Mekanlardaki baharat kıvamı bu. Lezzetinden anlayacaksın yerken zaten. Al ocaktan, bu arkadaş soğusun. Şimdi böreği çıtır çıtır yapacak özel sosu. Lütfen dikkatli seyret, başka yere bakma. üç çorba kaşığı un, üç çorba kaşığı nişasta, mısır olur, buğday olur, dert etme, ne varsa elinde. Bir su bardağı cıvık yağ ekleyelim lütfen. Şöyle elli gram, yani iki çorba kaşığı kadar tereyağını da eritmeye alalım. Eritirken de topak olmasın diye karıştırıverdim. Eriyen tereyağını şimdi kattım. Karıştırıyorum. Bekle hele. Çıtır olması için ne lazım? Sirke. iki çorba kaşığı. Elma, üzüm, bak o da fark etmez. Elinde ne varsa arkadaşım, bu önemli değil. Yeter ki sirke kat. Heh, kıvam bu, gördün mü? Al bunu kenara. Tepsiye fırın kağıdı koydum. Yuvarlak tepsi kullanıyorum. Büyük bir tepsi bu. beş tane yufka aldırdım bizim eşim beyefendiye, canımın içine. Yufkaları teker teker çalışalım. Yaydım, ortadan ikiye keseceğim. beş yufkaya hepsini ortadan ikiye kesersen kaç tane yufka olur? on tane. on yufkaya göre iç harcını ve sosunu lütfen ayarla. Her bir yufkanın üzerine önce sosu sürüyoruz. Bu arada sosu bir de börek bittikten sonra üstüne süreceğiz. Ona göre lütfen ayarlı hareket et, tamam mı? Şöyle iç harcını da on tane yufkaya denk gelecek şekilde pay ediver sana zahmet. Kimisinin içi dolu, kimisinin içi boş olmasın. Kapatma işlemi de önce bir kenarını kapatıyor. Sonra hop diğer kenarını kapatıyorum. Sonra da sarıyorum. Ha böyle gördüğün üzere rulo yapıyorum. Çok sıkıştıracak bir şey yok. Normal çevir gitsin işte. Bir de bunu tam ortasına koyacağız ya. Bunu şöyle bir kıvırıver. Salyangoz gibi, gül gibi işte. Tepsinin ortasına oturtuver. Tamam, diğer yufkaları çalışalım. Hepsini kısaca gösterivereceğim. Sosu sürüyorum, kıymalı harcı dolduruyorum ve ortaya koyduğum gülün etrafına doluyorum. Böyle doluya doluya tamamlayacağız bu işlemi. Bir yufkayla çalışırken diğer yufka kurumasın diye üzerine ört, tamam mı? Açıkta bırakma. Böyle Artık ben sayısını kaçırdım. Yapa yapa gidiyorum işte. Heh. Şimdi bunların üstüne de bir sos süreceğiz de benim sosum bitiyor artık. Sos yetmeyecek. Ben bir daha sos yapacağım. Sen sosunu tasarruflu kullan, olur mu? Şimdi üzerine böreğin üzeri için bir çorba kaşığı un, bir çorba kaşığı nişasta, üç çorba kaşığı cıvık yağ. Çırp bakalım topak olmasın. Bu üçüncü çorba kaşığı cıvık yağ arkadaşlar. Heh. Şöyle bir çorba kaşığı da tereyağı erittim. Bir çorba kaşığı da sirke eklemek lazım. Ben unuttum eklemeyi, bir şey olmaz. Sürüyorum üzerine. Bak her tarafını eşit sür. Daha çok kenarlara sür. Ortasını pişiremezsin sonra, tamam mı? Isıttığın yüz seksen derecelik fırına yolla. kırk beş dakikada falan kıtır kıtır pişiyor. Anlarsın zaten. Artık nasıl kesersin bilmiyorum. Ben böyle ayıra ayıra sana gösteri veriyorum. Bayağı çıtır oldu. Benim eşim bey başımdan ayrılmıyor, biliyor musun? Çayı demleniverdim. Bari sen onu yap. Vallahi yapanlara şimdiden afiyet şifa olsun.